bin dokuz yüz seksenlerin en karanlık, en acımasız ringlerinde bir adam yükseliyordu. Uzun boylu, güçlü, atletik ve adı gibi patlayıcı yumruklara sahipti. T N T lakaplı Tony Tucker. O, yüz on beş galibiyetlik amatör kaydıyla geleceğin şampiyonu ilan edilmişti. Ama kader Moskova Olimpiyatlarını boykot eden bir kararla hayallerini elinden aldı ve bu kırılma Tucker'ı bilinmez bir yola sürükledi. Ardından profesyonel oldu. otuz dört maçta yenilmez kaldı. Ringde Ali gibi süzülen ama dinamiti andıran bir güçle rakiplerini parçalayan bir yıldız. Ve sonunda karşısına boks tarihinin en korkutucu adamı çıktı. Demir Mike Tyson. Tüm dünyanın gözü önünde ilk roundda öyle bir yumruk çıkardı ki Tyson sarsıldı. O an milyonlar acaba bu adam Demir Mike'ı yıkabilir mi diye düşündü. Ama Tucker'ın hikayesi sadece ringde zaferlerden ibaret değildi. Zaferin ardından gelen düşüşler, bağımlılıklar, iflaslar ve içsel savaşlarla dolu dramatik bir yaşam. Bu, zirveden çöküşe giden bir boksörün ve kaybolan ihtimallerin hikayesi. Bu, Tony Tucker'ın hikayesi. Tony Craig Tucker, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz elli sekizde Michigan, Grand Rapids'te doğdu. Sporla iç içe büyüdü ve çok genç yaşta boksa başladı. Uzun boyu ve atletik yapısıyla dikkat çeken Tucker, amatör dönemde Amerika'nın en yetenekli ağır sikletlerinden biri olarak görüldü. Tucker, amatör ringlerde hızla yükseldi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Amerika Amatör Şampiyonası'nı kazanarak adını duyurdu. bin dokuz yüz seksende ise Amerika'nın en iyi amatör ağır siklet boksörü olarak Amerika Olimpiyat takımına seçildi. Ancak kariyeri açısından çok kritik bir dönemeçte şanssızlık yaşadı. bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatlarını Amerika boykot etti. Böylece Tucker olimpiyat şampiyonluğu şansını kaybetti. Amatör kaydı yüz on beş galibiyet, altı mağlubiyet gibi çok etkileyici bir istatistikle profesyonelliğe adım attı. Tony Tucker bir Kasım bin dokuz yüz seksende profesyonel oldu. İlk maçında Chuck Gardner'ı üçüncü roundda knockout ederek sahneye güçlü bir giriş yaptı. bir nokta doksan altı santimetrelik boyu, atletik yapısı ve hızlı direkleriyle ağır siklet sahnesinde kısa sürede dikkat çekti. N B C'nin Yarının Şampiyonları programında sık sık boy gösterdi ve izleyiciler onun geleceğin şampiyonlarından biri olduğunu düşünmeye başladı. Profesyonel kariyerinin ilk yıllarında Floyd Cummings, Mike Jameson, James Broad ve Eddie Lopez gibi rakipleri mağlup etti. Özellikle James Broad karşısında aldığı galibiyet onu bir üst seviyeye taşıyan önemli dönemeçlerden biri oldu. Bu dönemde sakatlıklarla da uğraştı. Dizindeki sorunlar nedeniyle zaman zaman ringlerden uzak kaldı. Fakat geri döndüğünde serisini sürdürmeyi başardı. Tony Tucker profesyonelliğinin ilk yedi yılında yenilgisiz kaldı. Rakiplerinin çoğu alt seviyeli kulüp boksörlerinden oluşuyordu. Sert ve hızlı direkleri, ardından patlayıcı kombinasyonlarıyla rakiplerini dağıtıyor. Uzun kollarının avantajını zekice kullanıyordu. O dönemde Mike Tyson ringde karşıma kim çıkarsa ezerim diyebilen tek ağır siklet boksörüydü ve bunu kanıtlamaya her zaman hazırdı. I B F ağır siklet şampiyonu Michael Spinks Tyson'la karşılaşmak yerine ünvan kemerini bırakmayı seçtiğinde Demir Mike için büyük bir soru işareti olmuştu. Çünkü hiçbir boks sever Tyson'ın gerçekten tartışmasız şampiyon olduğunu Spinks'i mağlup etmeden kabul etmiyordu. Sanırım bu bir sır değil. Hepimizin Tyson ile Spinks arasında o büyük finali görmek istediği ortada. Ama boksun içindeki politikalar, çıkar çatışmaları ve bazı dövüşçülerin turnuvadan kaçması ve bazılarının da sabote etme girişimleriyle birlikte düşünürsek böyle bir finalin dahi gerçekleşmesi şaşırtıcı olurdu. Görüşü hakimdi.
Tam da o günlerde gölgelerden yeni bir aday yükseliyordu. otuz dört maçlık yenilgisiz bir seri, yirmi sekizi nakavtla gelen galibiyetler. Tony Tucker, bir nokta doksan altı santimetrelik boyundaki atletik yapısı, hızlı ve çevik hareketleriyle Muhammed Ali'yi andıran tarzı vardı. Üstelik rakiplerini nakavt edecek kadar güçlü yumruklara da sahipti. otuz Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide Las Vegas'ta James Buster Douglas'ı onuncu roundda teknik nakavt ile mağlup ederek boşta olan I B F Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğunu kazandı. Artık tüm dünyanın tanıdığı bir isimdi ve bu da Demir Mike'ın dikkatini çekmişti. Yenilgisiz bir şampiyonluk kemeriyle sahneye çıkan Tucker'ın özgüveni göklere çıkmıştı. İstediği tek şey vardı. W B C ve W B A şampiyonu Mike Tyson'la tartışmasız ağır siklet şampiyonluğu için ringe çıkmak. Tyson ise otuz maçta otuz galibiyet, yirmi altısı nakavtlı olmak üzere yoluna devam ediyordu. Ama Tyson gerçekçiydi. Tucker'ın kolay lokma olmadığını biliyordu. Bu adam otuz beş sıfırlık bir dereceye sahip, çok tecrübeli ve çok iyi dövüşüyor. Onu öyle basit bir rakip gibi göstermeye çalışanlar yanılıyor. Benimle kafa kafaya dövüşeceğini düşünüyorum. Bu çok heyecan verici bir maç olacak demişti Mike Tyson. Ve bir Ağustos bin dokuz yüz seksen yedide tarihte ilk kez iki yenilgisiz ağır siklet dünya şampiyonu aynı ringde tartışmasız şampiyonluk için karşılaştı. Mike Tyson, Tony Tucker'a karşı. Daha ilk roundda Tucker, Tyson'ın çenesine öyle bir aparkat çıkardı ki Mike birkaç adım geri çekilmek zorunda kaldı. O ana kadar hiçbir rakip Tyson'a böyle bir darbe indirmemişti. Bir anlığına yirmi bir yaşındaki genç yıkıcı insan gibi görünmüştü. Ama Tyson çelik çenesi sayesinde çok çabuk toparlandı. Yine de milyonlarca izleyici ilk defa Tyson'ın sarsıldığını gördü. Tucker maç boyunca sadece yumruk atmakla kalmadı. Şov da yaptı. Tyson'ı el işaretleriyle üzerine çağırıyor. Sol elini uzatıp sağ yumruğunu geri çekerek teatral hareketler sergiliyordu. Hatta Tyson'la dalga geçercesine hareketler yaptı. Ama Mike baskısını sürdürdü. Gövdeye yıpratıcı kroşeler, çeneye sert sağlar ve sol kroşeler. Tucker her ne kadar zaman zaman kontra vursa da Mike'ın bitmek bilmeyen baskısı karşısında puan kaybediyordu. Tucker sağlam durdu. Tyson'ın karşısında ayakta kalmayı başardı. Diğer rakiplerin aksine kolayca yıkılmadı. Hatta ara ara gösterişli yumruklarla seyircinin alkışını aldı. Ancak Tyson onun enerjisini yavaş yavaş emiyor, vücuduna inen yumruklarla tükenmesine sebep oluyordu. Maçın sonlarına doğru Tyson net üstünlük kurdu. Devam eden karşılaşmada son anlarda sol kroşesiyle Tucker'ı sarsmayı başardı. Ama Tucker Tyson'ın kollarına sarılarak ayakta kaldı. Son gong çaldığında ayakta duran bir Tony Tucker vardı. Ama maçı kazanan kesinlikle Mike Tyson'dı. Hakemler Tyson'ı oy birliğiyle galip ilan etti. Demir Mike artık tartışmasız dünya ağır siklet şampiyonuydu. Bu onun kariyerinin en zorlu ve rekabetçi maçlarından biri olarak tarihe geçti. Ring sonrası Mike'a "Tucker seni ilk roundda sarstı mı?" diye sordular. Tyson dürüstçe cevap verdi. "Evet, o yumruk çok sertti ama bana çarptığı anda geçmişte kaldı. Hemen unuttum" demişti. Tucker ise maçtan sonra hakem kararını sorguladı. Sağ elinde sakatlık olduğunu İkinci rounddan itibaren sorun yaşadığını söyledi. İlk roundda onu çok fena sarstım ama antrenmanlarda elimden sakatlanmıştım. İkinci rounddan sonra sağ yumruğum problem çıkardı. Yine de onu daha iyi kontrol ettiğimi düşünüyorum. Eğer yakın geçtiyse zaten karar ona verilecekti. Ama ben kazandığımı düşünüyorum demişti. Aslında Tucker ilk rounddaki o unutulmaz aparkat dışında Tyson'ı asla yenebilecek gibi görünmedi. Çoğu roundda geriye kaçıyor, sarılıyor ve daha çok hayatta kalmaya oynuyordu. Yine de Tyson'ın ilk kez gerçek anlamda zorlandığı maç olarak hafızalara kazındı. Maç sonrası Tyson'ın antrenörü Kevin Rooney adeta geleceği görürcesine şunları söylemişti. Tyson uzun süre zirvede kalabilir. Onu yenecek tek şey kendisi ve kendi disiplinsizliği olur. Eğer isterse çok uzun yıllar en tepede kalabilir demişti. Tyson'a yenilmesine rağmen Tucker hala çok güçlü bir isimdi. Ancak uyuşturucu sorunları ve kişisel problemler kariyerini olumsuz etkiledi. Uzun bir ara verdikten sonra ringe döndü. Üst üste galibiyetler aldı. bin dokuz yüz doksan üçte Lennox Lewis ile W B C Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğu için karşılaştı. Çok sağlam bir mücadele çıkardı ama puanla kaybetti. Lewis kariyerinde en çok zorlandığı maçlardan birini yaşadığını sonradan kabul etti. bin dokuz yüz doksan beşte Bruce Seldon ile W B A ünvan maçına çıktı. Ancak teknik nakavt ile mağlup oldu. bin dokuz yüz doksan yedide Herbie Hide ile W B O ünvan maçına çıktı. Nakavtla kaybetti. Bu noktadan sonra Tucker artık eski gücünde değildi. Kariyerini daha düşük seviyeli maçlarla sürdürdü ve yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde Las Vegas'ta Billy Wright ile karşılaştı ama ikinci roundda nakavt oldu. Bu Tony Tucker'ın son maçıydı. Tucker emekliliğin ardından zor bir dönem yaşadı. Uyuşturucu bağımlılığı yıllarca peşini bırakmadı. Defalarca rehabilitasyon merkezine gitti. Kazandığı milyonlarca doları kötü yatırımlar, lüks yaşam ve bağımlılık nedeniyle kaybetti. iki binli yıllarda iflasını açıkladı. Bir dönem arabasını satmak, kira ödemekte zorlanmak durumunda kaldı. Aile hayatında da sorunlar yaşadı. Evlilikleri yıkıldı. Yine de yıllar içinde toparlandı. Boks sonrası döneminde röportajlara katıldı. Tyson maçı ve kariyeri hakkında konuştu. Özellikle şu cümlesi dikkat çekiciydi. İlk roundda Tyson'ı sarstım ama elimde sakatlık vardı. Devam edebilseydim tarih farklı yazılırdı demişti. Bugün Tony Tucker Grand Rapids'te daha sakin bir hayat sürüyor. Zaman zaman genç boksörlere mentörlük yapıyor. Uyuşturucudan uzak duruyor ve geçmişteki hatalarından ders aldığını söylüyor. Tony Tucker o ringlere patlayan yumruklarıyla damga vurdu. Mike Tyson'ı ilk kez insan gibi gösteren, onu sarsan adam olarak tarihe geçti. Ama kariyerini yavaş yavaş tüketen şey ringdeki rakipleri değildi. Uyuşturucu, disiplin eksikliği ve kaybolan fırsatlar onun en büyük düşmanı oldu. Yine de Tucker hayatta kalmayı başardı. Bugün geçmişe baktığında belki pişmanlıkları çok ama anlatacak bir hikayesi var. O hikaye bizi şunu hatırlatıyor. Bazen en sert yumruklar ringde değil, hayatın içinden gelir ve asıl şampiyonluk ayağa kalkmaya devam edebilmektir. Tony Tucker belki tartışmasız şampiyon olamadı ama boks tarihine adını yazdırdı ve o isim her zaman Tyson'ı ilk sarsan adam olarak anılacak. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda boks tarihinden başka bir efsanenin hikayesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.